Herkese merhabalar. Bugün size kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Malum koronavirüs sebebiyle ülkemizde maske dağıtılmaya başlandı. Haberleri duymuşsunuzdur. Önce PTT üzerinden dağıtılacaktı maskeler. Yine PTT üzerinden dağıtılacak. Ama başvuruları E-Devlet'e kaydı. E-Devlet'ten nasıl başvurabileceğinizi göstereceğim. Türkiye Gov.tr'ye girip E-Devlet şifrenizle giriş yapıyorsunuz. Daha sonra direkt zaten ücretsiz maske talebi diye bir bölüm açıldı. Oradan hizmet detaya tıkladığınızda burada 5 adet cerrahi maske 3 katlı diye bir seçenek çıkıyor. Burada TC kimlik numaranız, ad soyadınız girdikten sonra diğer aile bireyleri için de buradan talep edebiliyorsunuz aynı adreste yaşayanlar için. Onun da TC'si ve ad soyadını girdikten sonra cep telefon numaranızı, ikamet ettiğiniz ili ve ilçeyi, daha sonra mahalle, cadde veya sokak ismini ve detaylı adresinizi yazdıktan sonra burada bir güvenlik sorusu var. Onu sonucunu yazıyorsunuz. 8 kere 5 demiş. Mesela her seferinde farklı çıkıyor. Maske siparişini ver dediğinizde de haftada 5 adet olmak üzere PTT ile birlikte evinize gönderilecek. Bu hizmetten herkes faydalansın diye böyle bir video çekme gereği duydum. Lütfen kanalıma abone olun ve bu gibi içeriklere ulaşmak için kanalıma videolarımı paylaşın ki herkes faydalanabilsin. Teşekkürler.